Gerçekten belki 20-30 yıl evvel Türkiye. Daima full çeken mekanı burasıymış. Bak bak bak. Görünüyor mu? Görünmüyor ki. Keyifli keyifli bir şeyler içer, bir şeyler yer. Böyle değişik değişik egzantrik olaylar yani. Hadi gidelim. Gündüz gündüz birazcık dolanalım baba. Bak şimdi. Salatalık varmış. Abi domates salatalık falan satıyor. Hikayede bak. Bak böyle tartıyorlar. Baba gerçekten 20 yıl evvel hikayesi var. Gerçekten 20 yıl evvel, belki 20-30 yıl evvel Türkiye. Tartıya kadar. Yani müzikler bile aynı kafa, anladın mı? Çalan müzikler bile aynı kafa. Konsept aynı. Görüntüler aynı. 25-30 yıl evveline ışınlanmış gibisin. O kadar da ses var ki. Şöyle yolu göstereyim. Dün bir fayton geçti baba. Bildiğin 25 yıl evvel, 30 yıl evvelki Türkiye'nin faytonu. Müziklerin konsepti, müzikleri, her şey aynı. Birebir bildiğin aynı. Seni yer yer bugüne <laughs> bağlayan, yani bugün demiş gibi hissettiren tek şey aslına bakarsan yeni arabalar çıkıyor falan onlar yani. Onun dışında bildiğin öyle yani. Böyle bir caddemiz var. Cadde boylu boyunca gidiyor. Ara sokaktan bir gidelim bak şimdi. Hikayeye bak. Hikayeye bak. Bak böyle mesela yaya atıyorsun yola, umurunda değil baba. O geçecek, ondan sonra sen geçeceksin. Çok da umurunda değilsin yani hikayede. Bu insanlar gelmişler turla herhalde. Germany Otel, Pelikan Hamburger. Bak bu Pelikan çok meşhurmuş bu arada burada. Buranın daima full çeken mekanı burasıymış. 2005'ten beri burada pastanecilik yapıyorlarmış. Çıkış var. Bir de burada mesela pastane ama içeride bira falan da satılıyor yani. Öyle bir olay. Biraz Türkiye'den alışık olmadığımız durumlar. Bak şimdi baba kablolara bak. Şuraya bak baba. Baba kablolar. Dün şef abiyle konuştuk restorandaki. Çekemedim oraları. Adam birazcık rahat rahat konuşsun diye. Maalesef. Diyor ki hala uydu yok burada. Şeyler var. Antenler. Kabloların yüksek çoğunluğu bu arada antenlere ait hikayede. Baba bak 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 yukarıda var bak. Bak şimdi. Bak şurada. Görünüyor mu acaba? Belki görünüyordur. Anten oğlum. O bunlar Adana'da çok vardı ya. Her evin damında. Bak şurada balkonda yine var. Yukarıda. Hikaye böyle baba. Bak sokak arasına bak abi. Her taraf kablo dolu bildiğin. Böyle geldik. İki sokak ötede hemen denize. Geldik denize. Buranın bir avantajı bir de dezavantajı var. Anladığınız konuyu. Her taraf şezlong. Boş yer çok nadir. Bak şimdi. Böyle boylu boyunca komple şey, tamam mı? Bak bu taraf da aynı.
Böyle devam ediyor burada. Orada yarıda falan bittiği falan yok bu arada. Orada yarıda bitmiyor şuralarda. Böyle devam ediyor. Komple. Burası boylu boyunca böyle şezlonglu ve bir sahil baba. Ve hikayede bütün buradaki kafeler şezlongları da buraya atmışlar. Diyorlar ki gel baba, burada ne kadar şezlong bilmiyorum. Hiç onu sormaya vaktim olmadı açıkçası. Aralarda bazen boşluklar falan var. O boşluklarda insanlar bazen gelip isterse şezlongsuz bir şekilde çökebiliyor. Yaklaşık 50 metre gidiyorsun. 50 metre gittiğinde su kesin böyle bir göğüslerinin altına kadar, işte belinin üzerine kadar falan. Bunu seven vardır, sevmeyen vardır bilmiyorum da denizde bu ya. Yüzmen lazım yani. Burada yüzme şansın biraz zor. Bak ta ileride bir abla var. Bak şimdi. Bak bak bak. Görünüyor mu? Görünmüyor ki. Abla görünmüyor. Görünüyor mu lan? Gerçi abiden de pay biçebilirsin. Sorun yok. Bak. Şöyle yanaşayım biraz. Ayağımı ıslatmasını istemiyorum çünkü kumu da sıkıntı. Gördün mü? Yani gittiğimiz denizlerin yüksek çoğunluğunda o abinin oraya gittiğinde bayağı bildiğin 2,5, 3, 5 öyle bir şeydi. Bura böyle bayağı bak ta ablalar ilerideler bak. Denizin dibinde. Böyle bir deniz. Seven vardır, sevmeyen vardır. Kumu da bir garip. Ayağına yapışıyor, çıkmıyor baba. Emre burada hiç mi iyi bir şey yok? Var oğlum, niye iyi bir şey olmamız? Biz burada kötü taraflarını da gösteriyoruz ki hikayede. Biz ettik sen etme diye. İyi bir şey olmaz olur mu? İyi bir şey var canım. Hava mis gibi. Herkes size Arnavutluğun şey taraflarını gösterir işte. İyi taraflarını. Ne yapılabilir, <laughs> ne yapılmaz. Biz hep kötü taraflarını gösteriyormuşuz. Durum bu. Böyle keyifli bir bisiklet yolu var. Ha, bunun da hikayesi var bu arada. Avrupa Birliği'ne gireceğiz ayağına fonlamışlar baba bunları. Ondan sonra bunlar da haliyle her tarafa bisiklet yolu yapmışlar. Bisikletler. Bisikletler. Hava gerçekten güzel. Böyle burada saat 11'e kadar falan hava muhteşem. Bak bu arada bu kadar insan kalabalığı var ya, şu an saat kaç göstereyim ben sana, hemen söyleyeyim. Şu an saat 7.45 baba. Sabah 7.45. 7.45'teki insan yoğunluğu bu. Çünkü saat 11 dediği zaman o güneş biraz tepeye çıktığı zaman işin rengi değişecek ve herkes kafayı yemiş gibi deli dana gibi dolanacak etrafta. Dolanamayacak daha doğrusu. Gidecekler baba siesta kafası. Piyasada kimse yok. Saat 5'e kadar kimse yok. Turistler varsa arada onlar şezlong mezlong dalgasına yatı uyuyorlar 5'e kadar burada. Onun dışında herkes evinde. Yürüyoruz, devam ediyoruz işimize. Bakalım. Çok benziyor oğlum ya. Türkiye'ye çok benziyor hikaye. Her tarafta böyle MoneyGet'in ATM'leri var. Vallahi biz hiç para çekmedik, denemedik ama burada bir tane sarı lacivert bir banka var. Kredi bir şey. Bir tek o komisyonsuz para veriyormuş. Onun dışında hepsi muhtemel zaten bütün her tarafta aynı hikayede. 4,5 ile 5 arasında komisyon oluyor. Haberiniz olsun. Onun dışında ekstradan daha fazla alır bilmem ne yapar. O sizinle Allah'ın arasındaki bir şey yani. Bir daha telefon hatlarından bahsedeyim. Telefon hatları da şu şekilde. Geldiniz buraya. Genelde en iyi çeken hat Vodafone'muş. Vodafone hattına gittiniz. Dükkanın birine girdiniz, Vodafone hattına ulaşmak istediniz. İki tane seçenek var turistler için. Biri 30 GB. Onu aldığın zaman bir 10 GB hediyesi varmış. 40 GB'a geliyormuş. Bu 25 Euro diye hatırlıyorum. Bir de 100 GB var. O da 35 Euro diye hatırlıyorum. Arada 10 Euro oynuyor. Biz geldiğimizde bu şekilde bir kampanya var. Aşağı yukarı da zaten fiyatlarda baktık bu arada yerel halk içinde aşağı yukarı aynı. Turist haklı diye öpücük atmıyorlar. Kesinlikle tam anlamıyla aslında birebir aynı desem yeri var. Bir fark yok yani. Bak çöp kamyonu <laughs> kamyonla birlikte plajda geziyorlar. Bak kumu mu düzeltiyor? Yo. Abi şeyleri topluyor baba. Yosun falan vuruyor. Burada böyle dere göl möl bir şey mi var acaba? Çok fazla kıyıya vuran yosun var. Onları topluyor şu an. Adam yolunda. Bak bu az önce geçen çocuk var ya. Onun kafa yapısı aynı. No, bu tam Arnavutların kafa yapısı tam baba böyle. O çocuğun kafa gibi aynı. Hepsi birbirine benziyor baba. Acayip acayip adamlar. Oğlum bura bitmeyecek. Bitmeyecek, biz gidiyoruz buradan herhalde Yozgat'a kadar yolumuz var yani. Karşıki tepede yanay bir şeyler. Ne yanay öyle? Ha şey var. Yolcu teknesi. Tur teknesi. Tekne de değil oğlum, tur gemisi. Şimdi sıfır bakım ya. Binalar var ya. İyi. Yapmışlar bırakmışlar baba. Bura deprem bölgesi değil herhalde ya. Deprem bölgesi değil herhalde. Hiç umurlarında değil baba. Umurlarında değil değil. Fukaralar oğlum. Ne umurlarında değil. Şimdi şurada ileriden döneceğim sağa. İyi dolandık. Bak Durres'te video yapmadık diyorduk. Geldim baba işte sahildeyiz. Yapalım işte mis gibi tertemiz falan. Hikaye böyle sahilde yürüyoruz işte. Herkes yolunda. Bundan sonra nereye gideriz acaba ya? Bilmiyorum. İyi eğlendik ya valla 5 günde çok iyi eğlendik. Çok çılgındı valla. Arabada yapmak birazcık şey enteresan oldu. Şöyle düşün baba yani tamam eyvallah bayağı para yaktık. Bir yandan hem sana içerik çıkarıyoruz ama bunu niye yapıyoruz biliyor musun? Yani biraz biz deneyim odaklı yaşıyoruz. Şimdi hazır bir de şeyiz, ne onun adı, genciz, kafamız da kaldırıyor. Çünkü bakıyorum ben mesela 10 yıl önce yaptığım şeyleri şimdi yapamıyorum yani. Hepsini değil tabii ki de yani. Şimdi birçok şeyi yapamıyorsun hikayede. Niye böyle yaşlı gibi konuştum ki? Ama öyle, haberiniz olsun bak. Şimdi yaşın kaç bilmiyorum sevgili dostum. Gerçekten yaşın kaç bilmiyorum ama yani beni ister 15'inde izle ister 45'inde. Baba bugün ne yapabiliyorsan git yap. Vallahi yarına bırakma. Yapamayacaksın yarın. Gerçekten bak sana kısacık ömrümde görmüş olduğum neyin altına imza atarsın dediklerinde söyleyebileceğim ilk şeylerden bir tanesi. Bugün yapabiliyorsan git yap baba. Yarına bırakma, vallahi bırakma. Yapamıyorsun. Bak şimdi bu insan şey yapıyor bir şekilde yani. Bilmiyorum ne oluyor bilmiyorum ama mesela 2-3 yıl evvelinde mesela biz her hafta sonu muhakkak çadırdaydık mesela. Muhteşem keyif alırız biz çadır atmaktan. İşte bu modern insanların kamping dediği olay. <laughs> Oğlum kamp mamp yok oğlum, çadır atıyoruz işte bildiğin. Her hafta sonu muhakkak giderdik. İşte keyifli keyifli bir şeyler içer, bir şeyler yer, böyle değişik değişik egzantrik olaylar yani. E şimdi bak bu sene ben hiç çadır atamadım mesela. Yıl 2023 yok. Bu yıl hiç çadır yok. E baba bak bir tane teyze vardı ya dişini kesiyorken yiyeceğim diyen. Ona hak vermeye başladım. Yol bitti bak burası. Görüyor musun? <laughs> Yol bitti. Dönüyorum. Şehrin içine doğru dönüyorum o zaman. Daha buradan öteye Patika yollar var. <laughs> Buradan öteye Avrupa Birliği uğramamış. Hadi hadi yürüyeyim lan biraz daha, ne olacak? Hikayede şöyle bir durum var ki biz bunu gerçekten bu yüzden yapıyoruz yani. İnan belki de gidip bir otelde kalsak <laughs> daha da ucuza mal edebiliriz hikayeyi. Yani 1300 kilometre yol yapmışız baba. 5 günde yani. Daha bir de gideceğiz. Bir 100-150'miz daha var yani. Böyle konfor alanının dışına çıkman lazım yani. Bilmiyorum yani. Bu bizim düşüncemiz biraz. Böyle yaklaşıyoruz olaya. Biraz deneyim odaklı. Yaşıyoruz ki biraz keyif alalım diye. Gerçek manada bugün eğer dişin kesiyorsa asla yarına bırakma. Gerek yok. Gidemeyeceksin çünkü yarın. Sana müjdeyi vereyim. Vallahi bak. Azıcık para biriktireyim giderim. Azıcık şunu yapayım giderim. Ya şu okul taksidi var çocuğun, onu ödeyeyim giderim. Gidemeyeceğim, sürpriz, surprise. Gidemeyeceksin abi. Hiç gidemeyeceksin hem de. Gidin abi. Vallahi gidin. Gidin yani. İyi kötü demeden gidin. Yani efendim iyi yerleri gösterdiklerinden dolayı en azından biz bir de gittik, tadını aldık şeyde, Karadağ'da. Denizinde, işte ne bileyim atmosferinde. Bir dedik ki bir yandan da hani yapılmayacak şeyleri de gösterelim. Derdimiz aslında bir yandan da o yani. Çok da mantıklı değil çünkü yani. Gelmek isterseniz yine deneyim dediğim gibi yani. Bu bir deneyim en nihayetinde. Gelmek isterseniz yine gelin. Şuradan içeriye doğru kıvrılacağım. Bura böyle devam ediyor abi. Ben artık geçeyim ki daha arabayı götüreceğiz. İyi geldi ya. Böyle var ya, konuşmak gerçekten çok iyi geliyor. Bir rahatladım yemin ediyorum. Şimdi buradan sonra ne olacak bu videodan sonra? Ben buraya geldim. Erdem şeyde, Balkanlarda dolanıyor. Bilgisayarı ve kamerayı Erdem'e bırakmaya. Erdem sizin için dolanmaya devam edecek. Daha doğrusu sizin için dolanmaya değil, kendi için dolanacak ama sizin için de çekecek. Sizin için çekmeye devam edecek. Azıcık daha böyle geldiğiniz zaman buralarda ne olur, ne görürsünüz ona dair bir şeyler anlatacak.